İlk alanımız burada 66 kare başlıklı bir alan. 66 kare 1992 yılında Sezer Tansu isimli sanat tarihçinin bir projesi olarak ortaya çıkıyor ve 43 farklı sanatçıdan 66 adet 20'ye 20 kare eserler yapması isteniyor. Kimdir bu sanatçılar? Bu sanatçılar her biri o dönemin en değerli ve günümüzden baktığımızda büyük ustalar olarak da artık tanıdığımız isimleri. Bazıları yaşıyor, bazıları hayatını kaybetti ama her biri birbirinden özgün sanatçılar. Burada tanıyabileceğimiz isimler Mevlüt Akyıldız, örneğin Ömer Uluç, Komet, ondan sonra Selma Gürbüz, ondan sonra Teoman Südor, Yavuz Tanyeli, Nevhis Tanyeli, Zekai Ormancı gibi isimler. Ve biz bu karelere baktığımızda bazen hareket eden, koşan köpekler görüyoruz. Bazen böyle üzerinde bir kumaş parçasını sarılı bir insan figürü görüyoruz. Bazen böyle birazcık daha karikatürize figürler görüyoruz. Bazen bir manzara görüyoruz. Vesaire vesaire. Bazı eserleri görebiliyoruz. Kolaj çalışması mesela soyut da çalışsalar, figüratif de çalışsalar, manzara da çalışsalar, bu serginin genelinde de göreceğimiz şekilde aslında her zaman bu şeyleri dinden bağımsız olarak eserler burada üretiyor olduklarını söyleyebiliriz. Özellikle 66 kare projesinin içerisinde bu eserlerin başlıklarının da oldukça sıra dışı olduğunu göreceksiniz. Bunlar genellikle Selçuklu, Osmanlı tarihinden, Orta Asya'dan çeşitli kültürlerin hem dini içerikleri, efsaneleri, destanları, hikayeleri olarak karşımıza çıkıyor. Buradan İBB'ye diye bir alanımız var burada. İMOGA Müzesi'nden grafik eserleri görebileceğimiz bir alan burası. Genellikle baskı yöntemiyle oluşturulmuş çeşitli baskı yöntemleriyle oluşturulmuş. Saç, pigment baskı, bazen gravür, taş baskı, linol baskı gibi çeşitli baskı yöntemleri karşımıza çıkıyor. Bazen tanıdığımız isimler, mesela burada Erol Deneç çalışma bir değil. Ferruh Başaran'ın bir mesela çalışması var. Soyut çalışmalarından tanıdığımız Ferruh Başaran'ın bir aynı üsluptaki baskı çalışması. Burhan Doğançay var da benzer gölge tasarımlarıyla bir baskı çalışması bu sefer oluşturmuş. Yöntemleriyle burada karşımıza çıkıyor. Sanatçılar bazen baskının üzerine mürekkep uygulayıp kendi çalışmalarını üretebiliyorlar.
Erken dönemindeki benzer geç dönemindeki figüratif yapıyla böyle birleştiği bir çalışması var. Burada Melike Abasıyanık Kurtiç, çok değerli bir sanatçımız. Naile Akıncı bizim için çok değerli, özellikle Feshane için çok değerli. Çünkü zaten kütüphanemizin ismi Naile Akıncı Kütüphanesi. Kendisinin kitapları da bizim kütüphanemizde yer alıyor. Onun haricindeki eserler de son dönemde Cengiz Akıncı tarafından bize bağışlandı. Cengiz Akıncı, Naile Akıncı'nın oğlu. Ve bir başka önemi de şu, Eyüplü bir sanatçı olması Naile Akıncı'nın. Eyüp'te yer alan mekanımızda aslında Eyüp Sultanlı bir sanatçının Haliç'teki manzaraları resmettiği eserlerine bakabiliyoruz. Burada 4 adet farklı ressamlardan sanat eserleri var. Yine manzara resimler. Fakat Naile Akıncı'nın manzaralarıyla karşılaştırma fırsatı bulmamız açısından buradaki konumları önemli. Baktığımızda şu üstteki iki eser biraz daha yakın dönemlerde çalışılmış iki eserler. 2025-2024, yani 2 senelik bir farkla. Fakat alttaki bu eser biraz daha eski, belki Naile Hanım'ın aynı döneminden eserler. Ve biz bu eserlere baktığımızda çok daha net, berrak, temiz çalışılmış. Fakat bunlar tabii ki hata değil. Öylesine konmuş şeyler de değiller. İçinde boyasını özellikle yoğunlaştırmış, katmanlı kullanmış. Belki boyasına çeşitli doku üretecek malzemeler, kum, toprak, yumurta kabuğu gibi malzemeler karıştırmış olabilir. Yaşlı sanatçımızdan en gence doğru ilerleyen, kronolojik, görece kronolojik ilerleyen, üretim sırası olarak da sanatçının yaşı olarak ilerleyen bir seçki görüyoruz. Zeki Faik İzer'in bir küçük soyut çalışması, Şükriye Dikmen'in bir desen çalışmasıyla başlıyor. Hüsnü Saliri, Fethi Kayaalp hala yaşayan ve bu dönem sanatçılarından birisi olarak karşımıza çıkıyor. Bir gravür baskısı. Ve aslında günümüze kadar ilerleyen bir süreci görüyoruz burada. 1998 yılında. Fakat 2012 yılında toplumsal bir resimle karşımıza çıkabiliyor. Belki kronolojik olarak tam tersini beklerken biz burada Krizu başlıklı bir eserle yine toplumsal konuların ele alındığını görebiliyoruz. Ya da burada yine şehrin çeşitli silüetlerini barındıracak eserler üretip bu anlamda bağışlarını yapabiliyor sanatçılar.
98 kuşağı sanatçılarımızdan bir tanesi Cihat Aral. Cihat Aral'ın hocası Neşet Günal. Neşet Günal da genellikle figürlerin ellerini, ayaklarını büyük çizen, toplumsal konuları temel alan, belki işçinin emeğini konu alan resimler yapan bir sanatçımız. Ve Cihat Aral da yine toplumsal konuları burada gördüğünüz üzere ele almış. Sol tarafta ise göç başlıklı bir desen çalışması var. Yine toplumsal konular göz önünde. Ve göç nedir aslında? Hareket etmeyi gerektirir. <clears throat> Ve bu hareketi özellikle ayaklarını büyük çizerek ya da o emeği, elleri büyük çizerek yine buradaki sanatçımız. Ardından burada Zehra Aral'ı görüyoruz. Zehra Aral, Cihat Aral soyadları benziyor bir rastlantı mı? Hayır, karı kocalar ve birlikte eserler üretiyorlar. Aslında Cihat Aral ne kadar toplumsal eserler üretiyorsa burada baktığımızda Zehra Aral da bir o kadar kişisel eserler üretmiş. Yani belki de bu toplumsal meselelerin kişisel yansımalarını resmetmiş. Burada bir kadın görüyoruz. Elleriyle tek gözünü kapamış. Diğer gözü görünüyor. Korkan bir figür gibi gözüküyor. Zaten başlığı da korku eseri. Ya da melankolik bir portre surat görebiliyoruz. Eserlerde hep var. Sağ tarafta Kurtuluş Savaşı temalı, milli temaların yoğunlukta olduğu bir eser görüyoruz. Sol tarafta ise yine aynı sanatçının bir eseri. Fakat bu sefer çok daha soyut bir çalışma var. Yakından baktığınızda arka plandaki şu böyle eve benzer, sanki bir şekilde bina, pencereye benzer bir alanın bir fotoğraftan baskı olarak buraya yerleştirildiğini görüyoruz. Yani aslında ressamlar artık günümüzde korona yapılmış, 2023'e yapılmış, oldukça yakın zamanda yapılmış. Artık ressamlar resimde, boya da çalışsalar her zaman farklı teknikleri deniyorlar. Fotoğrafı da hazır imgeleri de eserlere dahil etmeye çalışıyorlar bir çeşitlilik adına. Yan tarafta Eyüp Sultan'da yer alan yine manzaraların yer aldığı arşiv fotoğraflarını görebilirsiniz. Ufak bir alan, video uzun, o yüzden ben buraya pek girmiyorum ama siz tabii istediğiniz kadar vaktinizi alıp değerlendirebilirsiniz içeride. Daha soyut, figüratif, yapısal çalışmalar. Ve bunun yanında belki çocuk kitaplarından çıkmış illüstrasyonları yan yana görebiliyoruz. İçinde bulunduğumuz dönemin aslında biraz da getirdiği çeşitliliğin ürünü olarak bunları görmek Yine figüratif çalışmaların yanında bir anda soyut bir çalışma. Onun yanında çok parlak, neon renkli, fosforlu, popüler kültür öğesi ya da böyle grafiti estetiği olarak görebileceğimiz bir çalışma var. Hemen onun yanında Semira Özöner'in Erenköy Kız Lisesi'nden çekilmiş bir fotoğrafın yeniden üretildiği bir çalışma var. Yani artık zaman içerisinde fotoğraf, görseller bir belge niteliğinden çıkıp estetik bir araca dönüşmüş. Ya da burada Ayşegül İzer var. Zeki Faik İzer'in kızı kendisi ve o da sanatçı. Gördüğünüz üzere taşları, deniz kabuklarını ve bu deniz kabukları bağlamında balıklar, balık görselleri, balıkla alakalı bir yine gravür çalışması ve fotoğraf kolajı bir araya getirmiş. Böylece kendi üslubunu oluşturmuş diyebiliriz. Burada Temür Köran'ı görüyoruz, iki adet çalışmasını. Temür Köran'ın bu çalışmasını aslında 90'lar Hafriyat grubunun bir uzantısı olarak görebiliriz. 90'larda Hafriyat grubu isimli bir grup, özellikle büyük şehirlerde yer alan yapısal değişimin insanın psikolojisine olan etkisini ve bu ikisinin mutualist ilişkisini araştıran bir grup kuruyorlar. Ve bu grubun içerisinde genellikle işte şehirde yıkılmış binalar ve bunun yanında insan figürleri ya da bu yıkılmış binaların yeni yapılan binalar arasındaki kontrast ve soyutlamalarıyla alakalı çalışmalar yapıyorlar. Koparak izole oluyoruz, yalnızlaşıyoruz. Aynı bu imge gibi. Bunun yanında Tan Cemal çizgisel çalışmalarıyla genellikle karşımıza çıkıyor. Aslında kendisi bir karikatürist çizer. Dergilerde, gazetelerde çizerlik yaparak hayatını kazanıyor. Fakat çalıştığı gazeteler kapanınca, dergiler kapanınca işsiz kalıyor. Ve bir reklam ajansında iş buluyor kendisine yazar olarak. Burada çok yoğun çalışma tempoları içerisinde çalışırken bir gün kendisini dinlendirmek için meditatif bir amaçla çizgiler çizmeye başlıyor boş kağıdın üzerine. Elektronik müzik dinlemeyi seviyor ve bu müzikleri dinlerken çizgiler bir anda ritmik hale dönüşüyor. Müziğin ritmiyle çizgiler çizmeye başlıyor ve ardından bu bir çizgisel dile dönüşüyor. Bir harekete dönüşüyor, imgelere dönüşüyor ve sonra aslında onun sanatsal üslubu oluşmuş oluyor ve artık onu bir sanatçı olarak görmeye başlıyor. Burada da başını alıp gidemeyen diye bir eser var. Başını alıp gidemeyen ama her zaman arkadan bir şeylere yapışan bir figür.
Mehmet Göktepe'nin iki çalışması var burada. Tarz olarak, tavır olarak çok farklı iki çalışması. Sağ tarafta biraz daha ferah, açık bir gökyüzü, canlı renkler, belki çok daha yumuşak geçişler en azından gökyüzünde. Burada böyle kesin kontrastlı bir alan olsa da ton olarak birbirine yakın renkler tercih etmişken burada çok daha kontrastlı, belki daha monokromatik bir tablosu var. Sanatçıların farklı çalışmaları açısından, farklı dönemlerini görmek açısından da bu tür koleksiyonlar aslında bize bir süreci gösteriyor. Bunun haricinde yanında Ali Gün Yıldırım var. Ali Gün Yıldırım ilginç bir hikayeye sahip. Kendisi Türkiye'de başarılı bir akciğer nakli geçirmiş 100. insan. Tabii tahmin edersiniz çok zor bir süreç. Hala fizik tedavi görüyor kendisi. Ve tam bu esnada bir kız çocuğu oluyor. Ve kız çocuğu için, kızı için hayata yeniden tutunuyor ve bu operasyon sonrasında ikinci hayatın başladı diyor. Ve sonrasında daha renkli eserler yapmaya başladık diyoruz. Aslında bir sketch artist olarak hızlı, siyah beyaz çalışmalar yaparken grafik çıkışlı bir sanatçı olduğu için tabii böyle daha grafik bir anlatısı var ama daha renkli çalışmalar yapıyor sonrasında. Buradakiler orijinal eserler değil, fotoğraf baskıları. Burada Seydi Murat Koç'un erken dönem işlerinden bir tanesi var. Enkazlar, enkaz alanları ve bulunan hazır nesneler, bunlarla alakalı çalışmalar yapıyor. Tuvalde yine o figür gibi böyle kayıp, sanki düşecekmiş gibi. Şu anda günümüzde artık böyle işler üretmiyor kendisi. Daha canlı, renkli, özellikle geyik formunu araştırdığı, hayvanın formunu araştırdığı bir çalışma var yapıyor. Ve burada Evren Karayer isimli sanatçımızın iki çalışması var. Bu manzara çalışması özellikle biz manzarasını hem estetik olarak hem de belki sanatçı psikolojisi açısından nasıl değiştiğini görmemiz için önemli bir örnek. Çünkü daha önce biz Nail Akıncı'nın eserlerine baktığımızda manzara nasıldı? Belki 1950'lerde, 70'lerde çok daha uzaktan görülen, tepeden bakılan, manzara ile sanatçı, yani bakan ile bakılan şeyin arasındaki mesafenin daha büyük olduğu ve belki de daha panoramik görünen bir alan. Şimdi ama değişmiş. Şehir değişmiş, binalar yükselmiş ve binalar yükselirken etrafımızı kapatmış. Artık biz şehrin dışından şehre bakmıyoruz. Şehir bizi kaplamış ve şehrin içinden bakmak zorunda kaldık.
Daha sokaklar, binalar, birbirinden ayrılamayan arka plan ve yakın plan böyle geçirgenliğe sahip olmuş. Belki gökyüzü daralıp yukarıda sıkışmaya başlamış ya da küçük belki bir alanın etrafında kapanmaya başlamış. Bu günümüzün getirdiği bir durum. Fotorealist çalışan bir sanatçımız var. Fotoğraf gibi gözüküyor ama oldukça ince işlenmiş bir yağ boya çalışma aslında bu. Burada malzeme ile alakalı farklı bir örnek görüyoruz. Metal bir levha üzerine boya çalışmış sanatçı fakat metalin kendi oksitlenme sürecini de eserin bir parçası haline getirmiş. Metal bozuldukça, yüzey döküldükçe eser değişmeye devam ediyor.
Kübist galiba.
Evet, doğru. Doğru bir yaklaşım. Neden bunu biliyorum kübist olarak? Çünkü bunu ben yaptım. Bu benim yüksek lisans eğitiminin ilk senelerinde yaptığım çalışmaydı. Artık böyle işler yapmıyorum ama o dönemlerde dediğiniz gibi aslında kübist bir yerden çıkmıştı. Yani biçimi böyle bozmak, perspektifi kırmak, belki hani günümüzde bir kübist çalışma olsa nasıl olurdu diye biraz daha realistik kübizm yapıyorum. Sonra soyut kübizme doğru yönlenmiştim.
Daha çok geometrik bir kübist oldu.
Geometrik soyutlama olarak.
Evet.
Bir de bu dönemde çok fazla her tarafta bir savaş, bir enkaz, bir şey, zaten ülkecek nereye gidiyoruz falan, ben kişisel olarak ne yapıyorum hayatımda gibi her şeyin üst üste gelmesiyle böyle bir enkaz alanı yarattım ben de ve ben bu eseri ürettikten hemen sonra 6 Şubat depremi yaşandı ve artık böyle bir o enkazdan bağımsız da düşünemez hale geldim. Ben normalde eserlerime isim koymayı seviyorum ama o artık o kadar fazla şeyin bir araya gelişiydi ki ben isim koyamadım bu esere. Bir yandan da annem renklerini çok seviyor. İsim koysaydım o sevmeyecekti bu eseri. Hatta onun okulundaki odasından aldım, bağışladım sonra bu eseri. Lambaları gibi gözüküyor. Ama aşağı indikçe artık neye benzediğini anlayamıyoruz bunu. Neredeyiz? Gerçek bir yer mi? Hani bir manzara etkisi vardı, artık o da yok. Bir üç boyutluluk vardı, o da gitmiş artık iki boyutlu lekelere dönüşmüş falan. Bir tekinsiz böyle bir arada kalmış bir şey yapmaya çalışıyorum. Sembol biraz ikonografiden geliyor aslında. Batı ikonografisi bize hep akabinde üçlü bir görüntü. Yani baba, oğul, kutsal ama sanki başka sayı yokmuş, başka kompozisyonlar kullanamazmış gibi. Ben de onu bir yan çevireyim, kırayım, işte bir tavuk gibi bir görüntü olsun diye düşündüm. Tablo, İbrahim Çaldı'nın portreleri. Sol tarafta Atatürk'ü görüyoruz. Zaten çok da fazla şey söylemez herhalde. Bu resim orijinal değil, baskı gördüğünüz üzere çerçevesi bile yok ama bu eser şu anda Ankara'daki bir İbrahim Çaldı sergisindeydi. Şimdi bu ayın sonunda getirilecek. Hem Haliç Tersane'de bir Çaldı sergisi yapılacak. Bu eser de şu an gördüğünüz konuma geri getirilecek.
Ardından karşıda Zeki Kocamemi'nin bir tablosu var. Zeki Kocamemi Çallı'nın öğrencisi. Böylece aslında diğer sanatçılar gibi Çallı'nın öğrencilerini böyle karşı karşıya görebiliyoruz. Usta çırak ilişkisini. Buradaki eser zaten göreceğiniz üzere oldukça hüzünlü bir eser.
Bu Atatürk'ün ölümü.
1930 yılında Atatürk'ün cenazesi, cenaze.
Ankara'ya Anıtkabir'e nakli İstanbul'dan.
Evet. Göreceğiniz üzere aslında mesela bu dönem çalışmalarda portre çok ince, net işlenirken burada çok fazla görmüyoruz. Portre çok muğlak bırakılmış. Net göremezsiniz ya, biraz öyle bir hissiyat veriyor. Kimlikler seçilemiyor, buğulu, puslu, iç içe geçmiş. Yani bu her bir atı bile birbirinden ayırmak çok zorken tek odaklanabildiğimiz yer iki gökyüzünün ayrılığı ve elbette Atatürk'ün. Tam burada Sami Yektik'in Kurtuluş Savaşı'nda Kadınlar isimli bir tablosu var. Aslında biz bu alanda artık Cumhuriyet dönemi resimlerinde bir ulusun, bir halkın inşasını görüyoruz resimlerde. Bir tasarım süreci var ve belleğin tazelenmesi adına bunlar çok önemli. Özellikle Türk resmi hiçbir dönemde, Osmanlı'da da Cumhuriyet döneminde de günümüze kadar aslında daha yeni kırıldı belki de bu durum. İktidardan bağımsız hayal edilemeyecek bir ilişki içerisinde. Çünkü Osmanlı'da da serbest bir piyasa yok sanat alanında, bir sermaye yok. Sanatçı her zaman yaşayabilmek için o iktidarla ilişki kurmak zorunda. Belki Batı'da Rönesans döneminde çeşitli aileler, işte Mediciler mesela diyoruz, gibi birçok ailenin yardımıyla sanatçılar bir birey olarak ön plana çıkabiliyorlar. Ama burada ulus, devlet, sanatçı bunlar hep iç içeler. Hep ilişki içerisindeler. Dolayısıyla da burada bu şekilde bir belleğin canlanışını gözler önüne serebiliyor eserler. Burada Türk askerleri İstanbul'a giriş yapıyor. Burada ise İngiliz askerleri Türk askerlerini devrediyor. Toplumsal konular daha gündelik toplumsal konulara dönüşüyor ve burada Fethi Karakaş'ın futbol maçı tablosunu görüyoruz. Bu eser çok ilginç, benim çok hoşuma gidiyor. Hem Bruegel'i andıran, Batı sanatını Bruegel'i andıran böyle figüratif manzara yapısı var. Hem minyatüre benzer bir figüratif kompozisyon var. Hem de bu soyut sanata da benzetebileceğimiz böyle çok grafik ve minimalist etkiler var. Bunların hepsi bir araya gelip aslında Türk resim sanatını oluşturuyor zaten.
Erken dönem manzarasını görüyoruz. Bu manzara bizim için şöyle önemli. Ferruh Başak'ın soyutlamalarına giden yoldaki bir mil taşı aslında. Rami'nin bu Kariye mozaiklerini yeniden yorumladığı çalışması eserleriyle de çok biliniyor. Ki bu mozaik eserler şehrin birçok yerinde karşınıza aniden çıkabiliyor. İMÇ çarşısına giderken, bir han anlatırken resim kitaplarında ismini eksik. Burada Zeki Faik İzer'in bir manzara çalışması var. Aslında ne kadar manzara da olsa bu, o soyut da olsa sanatçının fırça hareketi hiç değişmemiş. O ince, duygusal, hareketli fırça darbeleri soyut döneminde de, manzara döneminde de aynı şekilde hissettiriliyor. Sanatçının karakteri aslında işlemiş. Burada Mehmet Ruhi Arel'in iki portresi bizim için önemli. Bu Doğu-Batı'dan bahsetmiştim. Doğu-Batı arasındaki gidip gelen süreçte Türk resminin nereye oturduğu ve karakteri hakkında bize çok fazla şey söylüyor. Neden? Çünkü ikisi de benzer dönemlerde aynı sanatçının elinden çıkmış iki tablo. Sağ tarafa baktığımızda fes takan Hamdi isimli bir efendi görüyoruz. Oldukça klasik bir Osmanlı figürü, klasik bir Osmanlı resmi. Tonlar çok daha kahverengi, sıcak. Zaten figürün fesinden, fırça darbelerinin o yumuşatılmasına kadar Osmanlı döneminin klasik resim anlayışından bahsedebiliyoruz burada. Fakat sol taraftaki eser üslup bağlamında, renk bağlamında tamamen farklı. Aynı dönemde olmasına rağmen belki Van Gogh'a benzetebileceğimiz empresyonist, yani izlenimci ya da ekspresyonist böyle hareketli dışa vurumcu etkiler görebiliyoruz. Ki günümüzde de hala benzer tuş ve fırça darbeleriyle çalışan çok fazla sanatçı var. Ardından burada Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın 3 adet eseri var. Biz genellikle Hüseyin Rahmi Gürpınar'ı bir edebiyatçı olarak biliyoruz.
Tabii ben Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın ressam olduğunu şimdi gördüm yani.
Ben de bu sergide öğrendim. Zaten bu dönemin bütün entelektüelleri öyle. Şimdi göreceğiz şu duvarda. İşte Abdülmecit işte Recaizade Mahmut Ekrem'i çizmiş. O işte şair Nigar Hanım'ı çizmiş. O öbürünü çizmiş. Yani hepsi birbiriyle iletişim içinde aynı habitatı paylaşıyorlar. Ve sadece biri ressam ya da öbürü edebiyatçı değil. Hem müzisyen, hem ressam, hem yazar, hem çizer. Hep bir arada. Orijinal, evet.
Yine Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın iki figürü, az önce bahsettiğimiz iki figür gibi sağ tarafta geleneksel bir Osmanlı figürü, sol tarafta ise klasik bir Fransız ya da Avrupalı figür. Tevfik Fikret portresi Mihri Müşfik Hanım'ın elinden çıkıyor. Mihri Müşfik Hanım kim? Sanayi Nefise'nin ilk kadın öğrencisi. Sanayi Nefise'nin kadınlar için olan Sanayi Nefise'nin tabii orada bir ayrım var. İlk öğrencisi ve sonrasında zaten yönetiminde rol oynayan bir figür. Burada iki tane Tevfik Fikret manzarası var. Mesela sağ taraftaki manzara resmi çok klasik, yansımadan tutun, arka plandaki sisin, bulutun, yani net işlendiği. Aslında gölgelerde ufak bir nüans var, ondan bahsedeceğim. Çok aslında Batı sanatı, Batı resmi yani. Avrupa resmi, klasik Avrupa resmi diyebiliriz. Sol taraftaki resim ise biraz daha farklı aslında o dönemin belki Fransız sokak ressamlarının elinden çıkmış bir resim gibi. Yine empresyonist etkiler barındıran bir yol. Fakat ikisinde de ortak bir özellik, ışık nereden geliyor tam net değil. Işıkta netlik yok. Burada da aynı durum var. Mesela baktığımızda ağaçların gölgesine hep işte soldan sağa doğru belli ki ışık burada diyoruz. Fakat sağ taraftaki ağaçlara bakıyoruz. Şu ağacın gölgesi böyle neredeyse ileri doğru gidiyor. Ayrı yerlerdedir bu yüzden dedi. Bu yüzden kendi ışığını yansıtabilmesi, ağacın kendini ışıklandırabilmesiyle alakalı bir yorum yaptı. Diyor. Ve sonra babası da sürgün ediliyor. Böyle aile bir var bir yok. Böyle tekinsiz bir alanın içinde. Zaten kendisi de hep izole bir insan. Ne kadar dönemin entelektüelleriyle bir arada olsa da hep bir mesafeyle yaklaşıyor. Günceli de takip ederek, Batı'yı da takip ederek, pozitivizmi de her zaman takip ederek inceliyor. Mesela Darwin'in portresini yapmış. Yani şu anda müfredatta Darwin kaldırıldı yani ve Tevfik Fikret Darwin portresini yapmış. Böyle ilginç bir... Burada sis şiirinden bir kesit görüyoruz. Şu ortadaki mandalinalarda bir tanesinin küflendiğini, bozulmaya başladığını ve diğer kabuklarında böyle kuruduğunu görüyoruz. Bu aslında Batı sanatında vanitas teması olarak bilinen bir tema. Ölümlülüğü, geçiciliği, sonluluğu ifade etmesi. Esere benzer bir etkisi var. Aşağıda, kenarda, köşede bir kilim görüyoruz. Böyle geleneksel kilim motifleri dolu. Bu aslında Tevfik Fikret'i çok iyi yansıtan bir kompozisyon örneği. Çünkü kendisi her zaman Batı tekniklerini, Batı'ya bakan böyle gördüğümüz konuları tercih ederken her zaman o yerellik çerçevenin, tablonun, kadrajın bir kenarında yer alıyor. Hiçbir zaman merkezinde değil, kenarında ama her zaman orada da duruyor. Bu Tevfik Fikret'in karakterini bence çok iyi yansıtan bir kompozisyon. Bir de isteği mi bunu yapıyor? Burada sahibin Abdülhakamit Tarhan'ın Çizdiği, Recaizade Mahmut Ekrem'in şair Nigar Hanım'ın çizdiği ve Abdülmecit'in de Recaizade Mahmut Ekrem'in çizdiği tablolar yer alıyor.